Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere gelecek zaman yapısı olan be going to konusunu sizlere anlatacağım. Sevgili öğrenciler, be going to'nun kullanımı gelecek zamanda önceden planlanmış eylemlerde kullanılır. Diğer kullanımı ise gelecekle ilgili tahminlerde de be going to yapısı kullanılır. Şimdi gelin örneklerle bu konuyu inceleyelim arkadaşlar. Olumlu cümlelere baktığımızda I am going to be a doctor, he is going to buy a new car, you are going to build a new houses, we are going to join the party. Örneklerde gördüğünüz üzere arkadaşlar be going to yapısı am, is, are going to olarak karşımıza çıkmaktadır. Çünkü bunun sebebi ise be fiilinin tek başına kullanılmamasıdır. Be fiili I öznesinde am, he, she, it öznesinde is, you, we, they öznesinde are olarak dönüşmektedir. Bu kuralı unutmamanızı tavsiye ederim. Şimdi geldik arkadaşlar olumsuz cümle yapısına. Olumsuz cümle yapısında tek yapmanız gereken sevgili öğrenciler yardımcı fiile not getirmeniz yeterlidir. I am not going to have an exam. He isn't going to go to the cinema. Mary isn't going to finish her project. They aren't going to come early tonight. Şimdi soru cümlelerimize baktığımızda arkadaşlar soru cümlelerinde yardımcı fiili cümlenin başına almanız en önemli işlemdir. Burada bir ek bilgi vermek isterim sizlere. Bu tip sorulara da cevap verirken yes veya no kullanılmanız doğru olacaktır. Are you going to wash the car? Is he going to climb mountain? Are they going to clean all the rooms? Is John going to join the club? Şimdi olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinin yapılarının nasıl olduğunu öğrendik. Şimdi ise arkadaşlar teker teker soru çözmeye geçelim. İlk önce olumlu cümle yapısı ile ilgili beş tane elimizde sorularımız var. Bu soruları ilk önce düşünmeniz için biraz süre vereceğim. Ondan sonra cevapları beraber görmüş olacağız.
Evet arkadaşlar, hemen cevapları görelim. I öznesi am fiilini aldığı için I am going to visit Turkey next summer. She öznesi is yardımcı fiilini aldığı için she is going to come with us tomorrow. We öznesi are yardımcı fiilini aldığı için we are going to have a meeting tomorrow. They öznesi are yardımcı fiilini aldığı için they are going to wash their clothes. You öznesi are fiilini aldığı için you are going to dance with her. Şimdi olumsuz cümlelerimiz var, örneklerimiz var. Biraz bekliyoruz. Sonra cevapları vereceğim. Evet, şimdi cevapları görelim. They aren't going to travel by motorbike tomorrow. He isn't going to make a cake next week. Tom isn't going to search his homework on net. Ayşe isn't going to visit Istanbul next summer. Sam isn't going to marry next month. My father isn't going to call my teacher tonight. Son olarak arkadaşlar be going to yapısı ile ilgili soru cümlesi örneklerimiz şu şekildedir. Biraz düşünün, sonra cevapları tekrar verelim. Evet, buyurun görelim cevaplarımızı. Are you going to go to tonight? Yes, I am going to go tonight. Are you going to watch Avatar? No, I am not going to watch Avatar. Üçüncü sorumuz, is she going to learn Turkish? Yes, she is going to learn Turkish. Dördüncü sorumuz, are you going to visit London? No, I am not going to visit London. Beşinci sorumuz ise, are you going to study tonight? Yes, I am going to study tonight. Böylelikle arkadaşlar gelecek zamana ait be going to yapısını görmüş olduk. Konumuz burada bitmiştir. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.